Perili Köşk Ömer Seyfet Sermet Bey döndü. Arkasındaki bekçi işte bir boş köşk daha dedi. Küçük bir çam ormanının önünde beyaz şık bir bina mermerdenmiş gibi göz kamaştıracak derecede parlıyordu. Tahların yabani otlar bürümüş, bahçesinin demir kapısında büyük bir kiralıktır levhası asılıydı. Bekçi başını salladı. Geç efendim geç Orası size gelmez. Niçin canım? Demin gösterdiğim evi tuttunuz. Küçük ama çok uğurludur. Kim oturursa erkek çocuğu dünyaya gelir. On kişi nasıl sığarız 5 odaya? Buraya bakalım, buraya. Tam bize göre. Bekçi tekrar kati bir işaretle buraya oturamazsınız efendim dedi. Sermet bey gözünü köşten alamıyordu. Her tarafında geniş balkonları vardı temellerinin üzerine yaslanmış sanılacaktı. Kuluçka yatan beyaz bir nemse tavuğu gibi yayvandı. Yirmi senedir çocuğa kavuşuladan beri hep böyle bir yuva tahayyül ederlerdi. Asabi bir istical de, niye oturamayız diye sordu. Efendim bu köşte peri vardır. Ne perisi? Bayağı peri. Gece çıkar evdekilere rahat vermez. Sermet Bey gözüyle gördüğüne kulağıyla işittiğine inananlardan değildi. Eliyle sıkı sıkıya tutup hissetmeyince bir şeyin varlığına hükmetmezdi. Gözde kulak onca birer yalan kovuğuydu. Yalanla hep bize bu dört kapıdan girerdi. Fakat el, fakat namisa hiç dolma yutmazdı. Bütün hurafeler, batıl itikatlar dimağımıza hücum için gözde kulağa koşardı. Güldü. Perinin bize zararı dokunmaz dedi. Bekçi bir küfür işitmiş gibi Sermet Bey'in yüzüne baktı. Her giren evvela böyle söyler ama bir ay oturmaz. Senin nene lazım. Haydi burasını gezelim. Anahtarı sahibindedir. Sahibi kim? Sahibi Hacı Niyazi Efendi. İşte şu yandaki köşkte oturan. Haydi anahtarı alalım. Peki ama. Döndüler. Sık ağaçlar arasından yalnız üst katının çatısı görünen kırmızı aşı boyalı bir eski eve doğru yürüyorlardı. İhtiyar bekçi yolda Beyaz Köşk'ün tarihini kısaca anlattı. On senedir buraya girenler bir aydan ziyade oturamamışlardı. Evvela peri görünüyor, sonra büyük taşlar atıyor, nihayet gelip camları kırıyor, içeridekilere geceleri hiç rahat vermiyordu. Kiracılardan ikisinin yüreğine inmiş, üçünün evlatlıkları çarpılmış, birisinin karısı korkudan altı aylık çocuğunu düşürmüştü. Gölgelerinde koyunlar otlayan çiçekli badem ağaçlarının altından geçtiler. Kırmızı köşkün kapısını açtılar. Hacı Niyazi Efendi eski bir ev kaf memuruydu. Hürriyette tazminat olarak daireden çekilmiş ev alıp satmakla geçinmeye başlamıştı. Fakat çok doğru bir adamdı. Senede belki yüz ev sattığı halde kendi perili köşkünü hariçten gelip Hanya'dan Konya'dan haberi olmayan enayi bir müşteriyi sokmuyor. Allah'tan korkarım neme lazım diyordu. Köşkünün perili olduğunu hiç saklamazdı. Kapıyı kendi açtı. Sermet Bey evi gezmek istediğini söyledi. Pekala buyurun dedi. Önlerine düştü. Bahçeden geçtiler. Hacı Niyazi Efendi sokakta sarı aba cübbesinin cebinde pirinç bir anahtar çıkardı. Bahçe kapısını açtı. Sermet Bey'e bu anahtar köşkü de açar dedi. Yürüdüler. Bahçe hakikaten biraz vahşiydi. Bakımsızlıktan ayak basmamış bir dere içine. Dönmüştü. Köşkün arkasındaki küçük cam ormanında da vahşi bir sükun vardı. Bekçi köşke girmedi. Kapıda kaldı. Sermet Bey ev sahibiyle gezdi. Tenziyanata hiç diyecek yoktu. Alt kat bütün mermerdi. Sarnıç, banyo, kuyu, kümes ahır hepsi tamamdı. Kirası ne kadar? çok istemiyorum. 180 lira. Ama 3 seneliğini peşin isterim. Niçin? Bakınız beyim. Niçin? Düşmanlarım köşk kiracısız kalsın diye peri lafı çıkarmışlar. Birisi girdi mi herkes fesih billah peri propagandasına başlar. Nihayet kiracılar işittikleri yalanı gördük sanıyorlar. Mesela kış ortası köşkü başıma bırakıp savuşuyorlar. Daha fenası çıkanlar propagandacılara katılıyor. İki sene daha böyle giderse malımı ne satabileceğim ne de kiracı bulabileceğim. Sermet Bey sordu. Vaka şimdiye kadar hemen hiç. Fakat giren komşuların lafına kapılır. Çok durmaz, ürker, kaçar. Ben ürkmem, inşallah. Fakat üç senelik peşin bu biraz ağır. Ne yapayım beyim, canım yandı isterseniz. Sermet Bey köşkü çok beğenmişti. Hem kirası da ucuzdu. Şimdi üç odalık kulübelerin seneliğine 150 lira istiyorlardı. Hemen o gün kontratı yaptılar. Üç senelik kira olan 540 lira peşin verilecekti. Hacı Niyazi Efendi'nin evinden çıktıktan sonra Sermet Bey bekçiyi çıkardı. Bahşiş bir 25'lik kağıt verdi. Bekçi paranıza yazık oldu efendi dedi. Üç sene değil üç ay oturamazsınız. Görürsün. Görürüz. Hacı efendi her girenden böyle üç seneliğini peşin alır ama hiçbirisi bir yaz kalamaz. Verdikleri para da yanar. Sermet Bey bir hafta sonra kalabalık ailesiyle köşke taşındı. Halis bir zevk ehliydi. Her gece çalgı çağnak, yemek içmek keyif sefa gırla giderdi. Daima akrabalarından kadın erkek dört 5 misafir bulunurdu. Sermet Bey Türkiye'liydi. Fakat Avrupalıların gündüz cefa, gece sefa düsturunu kabul etmişti. Çocukları mektebe giderlerdi. Kızlarını büyük ticaret hanelerine katip diye yerleştirmişti. Karısı kız mekteplerinde piyano dersi verirdi. Evde çalışmayan yalnız 75'lik kendisiydi. O da mutfağa, hizmetçilere filan bakardı. Yemeğe gece yarısına yakın yerler. Yemekten sonra hiç oturmazlar, hemen yatarlardı. Aradan 15 gün geçmedi. Bir gece Aşağı kattan bir çığlık koptu. Hizmetçi Artemisya avazı çıktığı kadar haykırarak yukarı koştu. Arkada çamların arasında beyaz bir şeyin gezindiğini haber verdi. Gözünüze öyle görünmüştür dediler. Gören diğer hizmetçilere de kanmadılar. Çoluk çocuk hepsi arka odanın balkonuna çıktılar. Artemisya'nın parmağıyla gösterdiği beyaz hayaleti gördüler. Ağaçların altında duruyor sanki köşke bakıyordu.'' Sermet Bey gözlerini ovuşturdu. Vay anasına dedi. Telkinin kuvvetine bak. Karısı, kızları, çocukları korkudan sap sarı kesildiler. Büyük kızı ne telkini bey baba işte karşımızda görmüyor musun dedi. Görüyorum. Eyvah telkin ne demek? Buraya girdik gireli peri masalından başka bir şey işittik mi? her gelen bir şey söyledi. Şimdi biz bu tesirle böyle hepimiz birden olmayan bir şeyi görüyoruz. Bu mümkün değil. Nasıl değil? Sermet Bey Hokkabaz Kazanöv'ün nasıl bütün bir tiyatro halkına ceplerindeki sanatı yanlış gösterdiğini filan anlattı. Gözümüz kulağımızdan giren yalanları görür dedi. Fakat elimizi bu gördüğümüz şeye sürmeyiz. Hemen kaybolur. Sonra kalktı. Karısının men etmesini filan dinlemedi. Elini görünen hayale sürmek için bahçeye fırladı. Çamlara doğru gitti fakat hayal kaçtı. Kayboldu. O gece evin içinde Sermet Bey'den başka kimse uyuyamadı. Artık her gece bu hayali görüyorlardı. Sermet Bey elini sürmeye çıkınca hayal kaçıyordu. Biraz alışır gibi oldular. Fakat bir gece hepsi uyurken müthiş bir sarsıntı köşkü yerinden oynattı. Balkonlara koştular, bir şey göremediler. Sabahleyin yemek odasının dibinde kocaman bir taş buldular. Sermet Bey, annesi bizi bu köşten çıkaramazsan sana hakkımı helal etmem demeye başladı. 540 liraya iki ay oturmak bu Sermet Bey'in işine gelecek şey değildi. Ama gece aşırı büyük bir taşlar ev halkına uyku uyutmuyor, hepsini heyecan içinde bırakıyordu. Sermet Bey her defasında hayalin üzerine gidiyor bir türlü elini süremiyordu. Taşların başladığını duyan komşular daha çıkmazsanız camlarınızı da kırar diyorlardı. Sermet Bey kontratın çıkarken bütün tamirat müstecire aittir maddesini hatırlayarak daha ziyade canı sıkılıyor. Bu cam kırma devresinin hululünden evvel bir şey yapmayı düşünüyordu. Yavaş yavaş kendi itikadı da bozulmaya başladı. Nihayet çıkmaya karar verdiler. Fakat başka bir ev bulamıyorlardı. Köşke dair daha bin türlü hikayeler işitmeye başladılar. Sözde burası eskiden kabristanmış. Mutfağın olduğu yerde 500 senelik bir evliya yatıyormuş. Sermet Bey atılan taşlara, kırılan camlara rağmen hala periye inanmıyordu. Bu peri daima çamlığın içine kaçıyor, orada sır oluyordu. Sermet Bey bir gün çamlığın içine saklanıp birdenbire perinin karşısına çıkmayı yahut arkasından Yavaşça gidip elini sürü vermeyi düşündü. Evdekilerin hiçbiri buna razı olmadı. Seni hemen oracıkta çarpar diyorlardı. Fakat Sermet Bey bulunan gönlüne rağmen periye, ecinliğe filan bir türlü inanmıyordu. Ertesi akşam koruya gitti. Büyük bir çamın alt dallarından birine bindi. Beklediği beklediği gece yarısı oldu. Köştekiler de meraktan uyuyamıyorlardı. Zavallıların balkonlarda gezindiklerini görüyorlardı. Birdenbire yüreği hop etti. Hayal sökün etmişti. Eliyle dokununca gölge gibi uçup sinileceğini katiyen bildiği halde yine Sermet Bey'in dizlerine titreme başladı. İçinden ben korkmuyorum. Fakat vücudumun korkuyor dedi. Yavaşça aşağı atladı, hayalin arkasından yürüdü. Şeklinin hatları pek sarih gözüküyordu. Yaklaştığını hayalet hiç duymadı. Yavaşça elini uzattı, beyaz cisme dokundu. Hayal birdenbire fena halde yüktü ama kaybolmadı. Döndü. Sermet Bey'i görünce alabildiğince kaçmaya başladı. Sermet Bey dokununca kaybolmadığı için bu hayalin perifilan olmadığını hemen anlamıştı. Peşini bırakmadı, kovaladı, çamlığın sonundaki alçak duvara dayalı bir tahtaya tırmanırken yakaladı. Gayet kuvvetliydi. Hayal mukabele olduğunu anlayınca çırpınmaktan vazgeçti Sermet Bey. Ben sana el alemle alay etmesini gösteririm diye zavallı hayali sırtladı, köşke doğru sürükledi. Bağırdı, lamba getirin suratını görelim. Köşk halkı bahçe kapısına inmişti. İnsanmış kerata, ben dünyada ecinli falan yoktur demez miyim? Hayal bir türlü beyaz çarşafı başından bırakmak istemiyordu. Sermet Bey zorla çekti. Sakanlı bıyığına karışmış Hacı Niyazi Efendi'yi görünce şaşırdılar. Bir çare yüzünü göstermemek için elleriyle örtüyordu. Arkasındaki şam kumaşından gecelik entarisi yırtılmıştı. Sermet Bey bir kahkaha attı. Kızlar, çocuklar, hizmetçiler alkışladılar. Büyük hanım, niçin ümmeti Muhammed'i korkutup deli ediyorsun a efendi dedi. Sermet Bey, onun sebebini ben bilirim, cevabını verdi. Sonra büyük kızına hokka kalemle yazıhanedeki kontrat kağıdını çabucak getirmesini söyledi. Hacı Niyazi Efendi donmuş gibi sorulan şeylere hiç cevap vermiyor, hep yüzünü karanlıklara çeviriyordu. Kontrat kağıdıyla hokka kalem gelince Sermet Bey, "Haydi bakalım, al eline kalemi. Yüreğine indirdiklerinin düştürdüğünün çocuklarının cezasını göstermek istemiyorsan söylediğimi yaz." İmzayı bas dedi. Hacı Niyazi Efendi mihaniki bir hareketle kalemek kaptı. Sermet Bey'in kelime kelime söylediklerini tereddüt etmeden yazdı. Kiracım Sermet Bey'den köşkün altı senelik kirası olan 1080 lirayı peşinden aldım. Ha şöyle imzasını attı. Beyaz örtüsüne bu sefer yarım bürünmüş olduğu halde her gece sır olduğu tarafa gitti. Sermet Bey'in iki senedir köşkte oturabildiğine herkes hayrette kaldı komşuları Hacı yaz Efendi'ye galiba senin ecinlileri başka eve göç ettiler. Yeni kiracın hiç çıkmayacağı benziyor. Dedikçe evvela sararıyor sonra kızarıyor şu cevabı homurdanıyordu. Ne abdest, ne oruç, ne namaz, ne niyaz. Karılı erkekli, çoluksuz, çocuklu hepsi akşamdan sabaha kadar sarhoş. Ayol onlara ecinli değil, şeytan bile görünmez.